All-on-6 yönteminde implant yerleştirdikten sonra ilk 24 saat içerisinde hastaya sabit geçici bir köprü protezi uyguluyoruz. Peki neden? İlk akla gelen çiğneyebilmek ya da estetik görüntü olsa da bizim için en önemli olan sistemin gereği açılı koyduğumuz implantların etrafındaki kemiğin iyileşebilmesi için bir an önce uyarılması ve çiğnemeye katkıda bulunmasıdır. Bu süre zarfında kalıcı protezler yapılana kadar da hastamız ilk yapılan geçici köprüleriyle hem fonksiyonel hem estetik olarak oldukça konforlu bir süre geçirir. Günümüzde oldukça popüler olan bu yöntemde ortalama 3 ay sonra hastamıza sabit kalıcı, tercihen vidalı bir protez yaparız. All-on-6 tedavisinde bir gün içerisinde geçici protezinizin olup olmayacağını doktorunuza danışarak öğrenebilirsiniz.